Bütün kız evlatlarımızın ve erkek evlatlarımızın da ya Rabbi bahtlarını açık eyle, yollarını açık eyle ya Rabbi. Annelerimize, babalarımıza evlatlarını Habibimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme göre şekillendirerek o kılavuzlukta, o rehberlikte bir hayat yaşatabilmeyi annelere, babalara, bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Başta Doğu Türkistan olmak üzere şu an Gazze'de ve dünyanın muhtelif yerlerinde inim inim inlemekte olan Müslüman yavrularımız, Müslüman evlatlarımız var. Bir evladımız burada hatmini indirir ve neşe içerisinde program icra ederken diğer evlatlarımız ise orada aylardır aç, kursağına bir lokma ekmek, bir yudum su girmemiş. Allah'ım ya Rabbi, biz ne ettik ise kendi kendimize, kendi ellerimizle yaptık. Ya Rabbi, çekişmeleri, didişmeleri bir tarafa bırakarak önümüzde rehber olarak Hz. Muhammed ve Anayasası Kur'an'ı olarak da o mübarek, mukaddes Allah kelamını kendimize rehber edinerek, o iki unsura yapışarak, tekrar güçlenerek dünyada hakim olabilmeyi, İslam'ın adaletini şeş cihete yayabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Tüm mazlumlara ve mağdurlara ümmet olarak el uzatabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Vurdum duymazlardan eyleme ya Rabbi. Allah'ım hesabın sorulacağı o mahşer gününde Allah'ım hesabımızı kolay eyle. Namaz hesabımızı kolay eyle ya Rabbi. Kur'an hesabımızı kolay eyle ya Rabbi. Verdiğin nimetlerden hesabımızı alnımızın akını, alnımızın akıyla vererek çıkabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Fani olan şu hayatın börtü böceğine, çiçeğine aldanmadan yaşayarak istikamette gidebilmeyi bizlere nasip eyle. Geçmekte olan şu hayatta bir gün ölüm bizim de kapımızı çalıp karşımıza dikildiğinde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resulü ifadelerini söyleyerek imanla, Kur'an'la, namazla, abdestle ve kul haklarından da kurtularak tertemiz bir şekilde şu emaneti sana teslim edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kitabımıza sahip çıkanlardan eyle ya Rabbi. Camisine sahip çıkanlardan eyle ya Rabbi. Neslimizi, evladımızı namazına sahip çıkanlardan eyle ya Rabbi.
Sokağımızı, bahçemizi dinine sahip çıkanlardan eyle ya Rabbi. Gelenlerimizi geçmişlerimizden daha hayırlı eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.